Değerli kitap severler, yine yepyeni bir kitap, yepyeni konu ve yepyeni güzellikler içeren bir kitap elimde. Kitabımız İlk Müslümanlar, Tarih ve Bellek, Asma Afsaruddin tarafından yazılmış ve kitabımız kötülüğe karşı doğruluk ve haysiyetle mücadele eden herkes için. Evet, kötülüğe karşı doğruluk ve haysiyetle mücadele eden herkes için. Yani yine bütünsel bir bakış, yine insanlığa bir bakış diyebiliriz daha kitabın kapağından itibaren. Evet, Profesör Asma Afsaruddin kitabımızın yazarı, Indiana Üniversitesi Yakın Doğu Dilleri ve Kültürleri Fakültesi'nde Premodern ve Modern İslam Dini ve Siyasi Düşünce, Kur'an ve Hadis, İslam Entelektüel Tarihi, Çağdaş İslam Hareketi, Cinsiyet Sorunları üzerine çalışmakta. Doktorasını Johns Hopkins Üniversitesi'nde Arap Dili Edebiyatı ve İslam Çalışmaları üzerine yapmış. Akademik çalışma hayatına ilk olarak Harvard Üniversitesi'nde Yakın Doğu Dilleri ve Medeniyeti üzerine ders vererek başlamış. Yüzlerce makale, akademik çalışma ve dokuz kitaba sahip İslam ve Kadın başlıklı Oxford Ansiklopedisi müelliflerinden bir tanesi. Son derece değerli bir ilim insanı, bilim insanı diyebiliriz. Evet, sevgili dostlar, kitabımız adından da anlaşıldığı üzere İlk Müslümanlar, yani Hazreti Muhammed Efendimiz'den başlayarak onun hayatı, onun Mekke dönemi, Medine dönemi, sahabelerle ilişkisi, İslam dininin ortaya çıkışı, Kur'an-ı Kerim'in toplanması, halifeler dönemi, Abbasiler dönemi, yani İslam'a çok güzel, genel olarak tarihsel bir bakış açısını savaşlarıyla, yapılan anlaşmalarla ve İslam'ın kuruluşuyla fıkıh biliminin, iliminin ortaya çıkması, İslam'ın esaslarının ortaya çıkışı, yine İslam içerisindeki statüler, kadının yine İslam içerisindeki yeri, İslam'ın siyasetle olan bağlantısı ve bunun içerisindeki cihat anlayışı, cihatın İslam içerisindeki siyasi anlayışı ve Kur'an içerisindeki yeri, bütün bunlar son derece güzel bir şekilde ve son derece tarihsel süreci bütün olarak sırasıyla tek tek adım adım vererek işlenmiş çok güzel bir ilim çalışması diyebiliriz. İslam'a bu şekilde tarihsel bir bakış açısını sistematik bir şekilde Ele almak isteyen, öğrenmek isteyen ve bütün o ekstra bir sürü hani İslam adına olan doldurulmuş bir sürü şey var. Bütün bunlardan sıyrılarak, bütün bunları da bir yana bırakarak hakiki özünü ve gerçek ilim, bilim kaynakları üzerinden ele alınmış son derece güzel bir kitap ve kaynak bir eser olarak düşünüyorum. Kitap içerisinde yine İslam'da tasavvufun ortaya çıkışı ve yükselişi, bunlara da değinilmiş, pek çok konunun ve kavramın içeriğine girilmiş. İdare edilme şekli, liderlik, yine cihat ne demek? Cihatın İslam dinindeki yerinin, söyleminin önemi nedir? Bunlar üzerine de değinilmiş. Bununla ilgili size bir bölümü aktarmak istiyorum. Kur'an'da cihat söylemi. Kur'an'dan tabii ki hiçbir şekilde sapmamak ve Kur'an üzerinden yola çıkmak gerekiyor. Bu artık tartışılma, kabul edilmez zaten bir gerçek İslam dini adına. Çünkü İslam'ın hakikisi, özü her şekilde Kur'an'da ifadesini bulmuştur ve bu ifade üzerinden ancak biz yol alabiliriz. Burada da Kur'an'da İslami harple ilgili geçen kavramlar cihat, kıtal ve harptir. Cihat çok daha geniş bir kavramdır ve Kur'an'daki temel anlamı mücadele, uğraşma, gayrettir. Genellikle fi sebilillah yani Allah yolunda kelimesiyle birlikte kullanılır. Arapçadaki tam haliyle cihat fi sebilillah da Allah yolunda mücadele etmek, gayret etmek anlamına gelir. Bu tercüme cihat teriminin çok anlamlılığına ve farklı bağlamlarda farklı anlamlara gelme olasılığına dikkat çeker. Çünkü Allah yolunda, Allah hakkı için cümlesiyle pek çok yoldan insan mücadelesi kapsanabilir. Kıtal özel olarak savaşma ya da silahlı mücadele anlamlarına gelir ve belli durumlarda cihadın bir bileşenidir. Harp ise genel olarak savaş için kullanılır. Bu son kelime Kur'an'ın dört yerine geçer. Bir kere yeryüzünde bozgunculuk yaratmaya çalışanların gayrimeşru savaşlarından bahsederken, iki kere müminler ve kafirler arasındaki savaştan bahsederken ve bir kere de Allah ve Resulünün faizcilik yapmaya devam edenlere savaş açabileceğinden bahsederken, bu terim hiçbir yerde Allah yolunda cümlesiyle birleşmemiş ve cihat kavramıyla da ilişkilenmemiştir şeklinde etimolojik olarak sorun kelimenin özüne de inilmeye çalışılarak öz ve anlaşılır bir şekilde anlatım gerçekleştirilmiş. Ama sevgili dostlar, bu tarihsel süreci keyifle okuyacağınıza eminim.
Ama kitabımız içerisinde Peygamber Efendimizin İslam'ın özünün, hakikatinin ve onun kalbindeki aslında yerleşmesini istediği düşüncelerin özetinin özetinin özeti olan onun veda haccına da yer verilmiş. Size bu veda haccını okuyarak paylaşmak istiyorum bu bölümü. altı yüz otuz iki yılında Hazreti Muhammed hac ziyareti için Mekke'ye doğru yola çıktı. Bu ömrünün son hac ziyaretiydi. Kutsal ziyaretin sonunda verdiği vaaz, İslam'ın temel dini ideallerinin ve ahlaki yönünün bir özeti olarak geçmişte ve günümüzdeki Müslümanlar tarafından sıklıkla anılır. Bu hutbenin önemli bir kısmı aşağıdadır şeklinde bir bölüm var. Biz de analım ve anlamaya, idrak etmeye, yaşamımızda uygulamaya çalışalım dilerim sevgili dostlar. Ey insanlar! Sözümü iyi dinleyin. Bilmem bu seneden sonra sizinle bir arada olabilecek miyim? O yüzden söylediklerimi çok dikkatlice dinleyin ve bu sözleri bugün burada olmayanlara da iletin. Ashabım, bu ay, bugün, bu şehir nasıl mukaddesse her Müslümanın da canı ve malı öyle mukaddestir. Size emanet edilmiş malları onun sahibine iade ediniz. Zulmetmeyin ki kimse size zulmetmesin. Sonunda muhakkak Rabbinize kavuşacağınızı hatırlayın. O da size yaptıklarınızın hesabını soracaktır. Allah size tefeciliği yasaklamıştır. Bu yüzden bütün faiz borçlarından feragat edilmelidir. Lakin ana paranız size aittir. Ne adaletsiz davranın ne de onun mağduru olun. Dininizin güvenliği için şeytana karşı uyanık olun. Şüphesiz ki sizi büyük işlerde ona uymak için kandırabileceğinden tamamen ümidini kesmiştir. Ufak tefek işlerinizde de ona uymaktan kaçının. Ey insanlar! Kadınlarınız üzerinde bazı haklarınız olduğu muhakkaktır. Ama onların da sizin üzerinizde hakları vardır. Onları zevceleriniz olarak Allah'ın izniyle ondan emanet aldığınızı unutmayın. Ey insanlar! Beni can kulağıyla dinleyin. Allah'a şükredin. Her gün beş vakit namazınızı kılın. Ramazan ayı boyunca orucunuzu tutun ve servetinizin bir kısmını zekat olarak verin. İmkanınız varsa hac ziyaretinizi gerçekleştirin. Bütün insanlığın soyu Adem ve Havva'ya dayanır. Arapların Arap olmayanlara, Arap olmayanların Araplara hiçbir üstünlüğü yoktur. Beyaz bir insanın siyaha, siyah bir insanın beyaza hiçbir üstünlüğü yoktur. Üstünlük takvada ve iyi amellerdedir. Bütün Müslümanların kardeş olduğunu ve Müslümanların tek bir cemaat olduğunu bilin. Kendi isteğiyle ve gönülden ver, verilmediği sürece bir Müslümana ait olan şey başka bir Müslümana haramdır. O yüzden kendinize adaletsizlik etmeyin.
Bir gün Rabbinizin önünde duracağınızı ve amellerinizin hesabını vereceğinizi unutmayın. O yüzden ben gittikten sonra doğru yoldan ayrılmamaya dikkat edin. Ey insanlar! Benden sonra hiçbir peygamber ve halife gelmeyecek. Yeni bir din doğmayacaktır. İyi düşünün. Ey insanlar ve size söylediklerimi anlayın. Arkamda sizin için iki şey bırakıyorum. Kur'an ve kendi örneğim sünnet. Bunları takip ederseniz asla doğru yoldan sapmazsınız. Beni dinleyenler sözlerimi diğerlerine aktarsın. O diğerleri de başkalarına. Sonradan dinleyenlerin sözlerimi doğrudan işitenlerden daha iyi anlamasını sağlayın. Ya Rab, mesajını insanlarına aktardığıma şahit ol diyerek Peygamberimiz hutbesini belirtmiş oluyor. Ve sonunda da Peygamber Efendimiz'e Kur'an'ın son ayeti olduğuna inanılan şu vahyin geldiği söyleniyor. Bugün dininizi sizin için kemale erdirdim, nimetlerimin tamamını size bahşettim ve size din olarak İslam'ı seçip beğendim. Evet sevgili dostlar, Peygamber Efendimizin öz bir şekilde, İslam'ın özü bir şekilde özetlediği, dilerim bu hutbesini anlamamız, idrak etmemiz, uygulamamız, anlatmamız ve gayrete gelmemiz dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Eğer internet kütüphanemizdeki kitapların artmasını isterseniz siz de abonemize destek vere, abone olarak bizlere destek verebilirsiniz.